Ayrılıklar gelir çatar, gözüm ufuklara akar. Desen ki benine kadar, sokağın tavanı kadar. Desen ki benine kadar, sokağın tavanı kadar. Desen ki benine kadar, sokağın tavanı kadar. Desen ki sevdin ne kadar, sokağın tavanı kadar.
Silahı kaldır istersen.
Param gelsin kaldırırım.
Sen bilirsin.
Şu Maraşlı. Daha önce karşılaştınız mı siz onunla?
Ara sıra. Sıkıntılı bir tip.
Niye öldürmüyorsunuz peki?
Öldürmeye çalıştık, ölmüyor. <laughs> Her seferinde kurtulacak bir yol buldu. Belki de öldürmek istemiyoruzdur.
Neden?
Neyse, uzun hikaye.
Ama benim uyuşturucularımı yaktı.
Evet ama o işte İlhan arkadaşımızın kabahati daha büyük. Polise gitti.
Polise mi gitti?
Ya illa birini öldüreceksen İlhan'ı öldürebilirsin. O ölmeyi çoktan hak etti.
Şu ortağın, şirketteki.
Evet, sayılır. Gerçi biz biraz şirketi gasp etmiş gibi olduk ama İlhan bizi her an satabilir.
Behram Bey,
Efendim?
paranız hazır dışarıda.
Nihayet.
Güzel.
Beni takip edin. Sayacak mısınız?
Sayacağım. Ama burada değil. Eksik çıkarsa haberdar ederim ben sizi. Çantayı alın oğlum.
Ne kıymetli param varmış.
Kıymetinden değil savaş. Prensip meselesi.
Sizin gibilerin prensipleri oluyor mu?
Bizim gibilerin. Neyse. Bir arıza çıkmadan ben gideyim.
Cesetleri unutma.
Ve onları da siz alıverin. Ben daha gidip paralarımı sayacağım. Şu İlhan'ı da bulun bana. Polisle çok sıkı fıkı olmuş.
Emredersiniz Behram Bey.
Bakıyorum Behram'la çok iyi anlaşıyorsunuz.
Kim yaptı bu işi?
Maraşlı'nın bir şeyler çevirdiğinden eminim.
Nasıl yani? Seni anladı mı?
Olabilir. Olmayabilir ama bu sefer çok yaklaştı, orası kesin.
Hadi artık şu herifi öldürelim.
Hayır, hayır. Madem bu kadar zekasına güveniyor, madem bizimle oyun oynamak istiyor, niye oynamıyoruz?
Abi çok sıkıldım.
Çünkü bu iş çok sıkıntılı Savaş. Altından başka birileri çıkabilir. Maraşlı sadece başlangıç bile olabilir.
Maraşlı!
Mahur. Mahur!
Maraşlı! Maraşlı! Maraşlı!
Mahur.
Maraşlı! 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 Maraşlı!
Mahur.
Gelsene.
Mahur.
Asla vazgeçme, tamam mı?
Neyden vazgeçmeyeyim?
Sevmekten, umut etmekten, inanmaktan. Ama en önemlisi benden vazgeçme. Bizden.
Olur. Vazgeçmem.
Çok güzeller değil mi?
Çok güzeller.
Her yerdeler.
<laughs>